E, bir an önce de biz burayı bitirmek istiyoruz. Burada e, insanlar da şu an herhalde yaptığımız işi görünce gayet mutlu bir şekilde bizi izliyorlar yani. Biz de insanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Zaten buranın projesini de bir ay içerisinde bitirmeyi planlıyorduk. Herhalde bugün yirmi üçüncü günü, yirmi üçüncü gününde e, bu Irmak Caddesi'ni tamamen asfaltlayıp vatandaşımızın hizmetine sunacağız inşallah.
Yapılan iş güzel bir iş. Onu bunu bilmem. Ne ne yapıyorlarsa şehir için yapıyorlar, bizim için yapıyorlar. Ee, burada insanlar yürüyemiyordu. Artık yürüyebilecek. Bence güzel bir iş. Biz memnunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Hani üç beş gün belki işimizi kesti ama sıkıntı değil. Yapılan iş daha sonrası için bizim için iyi olacak diye düşünüyorum.
Çok güzel. Ee, yağmur yağdığında bayağı su oluyordu. Müşteri gelemiyordu. Şimdi şu anda ızgaralar yapıldı. Çok güzel şu anda. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Ee, yeraltı çalışmalarından dolayı esnafa karşı çok hizmet yapılıyor.
Burada yağmur suyu birikiyor mu daha önce?
Yağmur suyu birikiyordu. Baya birikiyor.
Müşterileriniz sıkıntı çekiyor mu gelmek için?
Ee, ya sıkıntı ya. Hem müşteri hem esnafımız yani halkımız yani çok sıkıntı çekiyor buradan geçerken.
Bu çalışma çok daha önce yapılmalıydı. Çok geç kalmış bir durum.
Evet. Evet.
Ee, tabii ki ne, e, zahmetsiz rahmet olmaz.
Evet.
Önce zahmet, sonra onun sefası.
Evet.
Ee, yağmur böyle e, yoğun yağdığı zaman karşıdan karşıya geçemiyorduk.
Evet.
Şimdi e, ızgaralar atıldı.
Evet.
Deneyeceğiz, bakacağız.
Evet.
Memnunuz yani.
Yapılan hizmetin kötüsü olmaz. Yeter. Keşke bu on yıl önce yapılsaydı. Hizmetin kötüsü olmaz.
Evet. İş yerinizin önünde yağmur suyu birikiyor mu sizin de?
Birikmezden ziyade yani yoldan karşıya geçemiyorduk yağmur yağdığı zaman.
Evet.
Yapılan hizmet güzel. Keşke on sene önce yapılsaydı. Yapılanın kötüsü olmaz. Kim Kalıcı bir şey yapıyorsa Allah razı olsun.
Ee, belediyemizin çalışmaları sayesinde insanlarımız, vatandaşlarımız daha rahat yürüyecek artık. Ee, önceden çünkü burada e, su birik, birikmesi oluyordu.
Evet.
Artık geçemiyorlardı. Ee, Musa Başkanımız ve ekibi sağ olsun yardımcı oldular. Buraları
Doğrudur. Daha önce yani yağmur suyundan dolayı çok fazla sıkıntı yaşıyorduk. Özellikle iş yerimizin bulunduğu yer çok kötüydü bu durumda. Hani yapılan hizmetten dolayı daha iyi olacağına inanıyorum. Hani burada emeği geçen tüm çalışanlarımıza, öncelikle belediye başkanımıza, belediye başkanımız Cengiz Bey'e ve yanındaki bütün hizmetçilere herkese teşekkür ediyorum.
Kozan böyle bir başkan görmedi. Hizmeti görüyor musun? Kozan'ın gururu Musa Başkan. Kozan gurur duyuyor Musa Başkan'la. Altyapı, altyapı. Aha sana altyapı. Eskiden çizmeyle gidiyorlardı. Buralardan geçerken. Şimdi ise neyle gidiyorlar? Hey! Şimdi neyle gidiyorlar? Bak görüyorum, teşekkür ediyor adam.
Evet.
Kozan Belediyesi yapmış olduğu hizmetten dolayı teşekkür ederiz.